Baylar, bayanlar, uslu duramayanlar, MobiL GaminG kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben MCD. Bugün sizlerle Minecraft Survivor birinci bölümde karşınızdayım. İnşallah uzun ve güzel bir seri olur. Ben olmasını diliyorum. Hemen oyun açalım. Ve dünya ismi Survivor ya böyle olsun, nasıl bir şey olmaz herhalde ya. Tamam. Normal kalsın. Başlangıç sandığı ve bonus sandığı açıyoruz. Koordinatları gösteriyoruz, açıyoruz. Falan filan. Şu mağaraları kesinlikle açıyoruz. Mağara açılmazsa olmaz. Hileyi açmayalım, dursun. Hile kullanmayacağız yani. Hile bile kullanmayacağız. Kodları kullanır mıyız acaba ya? Neyse dursun. Buraya da bir hemen MCD TV'yi çakalım. Ve oluşturalım. Evet. Neredeyiz biz? Oha! Bir dakika lan. Çok güzel bir seedmiş bu. Çok güzel bir seedmiş burada bu. Bayağı beğendim. Neyse. Ben direkt başlıyorum ya. Baştan da olsa daha güzel olurdu ama. Allah Allah ya, cidden ya, anlamıyorum. Niye olmuyor bu? Sıkıntı mı var acaba? Sandığı açmak için hileleri falan etkin mi etmiş? Ne oluyor anlamadım ki ya. Neyse. Normal Survivor gibi biz başlıyoruz. Hemen yüzeyden 2-3 tane demir toplayasım var. Ondan sonra bir makas falan yapıp bayağı bir yün toplayıp çadır gibi bir şey yapasım var. Planlarım arasında bir çadır var. Onu söylemiş olalım. Sol tıkladım. <laughs> Alışık değilim buna. Shift sağ, evet. Serçe parmağım. Buradan 1, 2, 2 sonra bir kazma alalım. Hızlı başlamak için önemli olan sonra aslında şuradan bir şey mi istek, ne yapsak? Ya çek işte ya, ne olacak? O arada da kılıcı da yap da şu insan ölürüz. O zaman hadi devam edelim. Tabii ya, balta yap. Neyse yap anasını satayım, yap. Öleceğim, ne olacak? Sanki çok gidiyor bir şeyler. Kır. Yapıştır. Neyse. Niye koşamıyorum? Ha? Seni öldüreceğim. Da taş bulmam zor değil mi ya? Boş ver, aşağı git. Mağara bulma olasılığımız daha fazla. Konuşamıyorum ben bugün. Yani şöyle zıplayarak yapıştır.
Oo, o hasar yemişi de. Anladığım kadarıyla video kopmuş. Neden bilmiyorum. Ama neyse, devam ediyoruz biz. Video kaydı durmuş yanlışlıkla kendi kendine. Ben iyi ki fark ettim bunu. Çok fazla gitmeden. Yani şuradan iki taş kazalım. Sonra şey gideceğiz. Ne o ismi? Neresi lan o biyom ismi? Kil biyomu. Kil biyomu? Yok. İsmini unuttum. Kızıl kum biyomu olması lazım. Öyle bir şey. Kızıl kum biyomu gideceğiz. Kızıl kum biyomuna gideceğiz. Ondan sonra oradan şey yapacağız. Ne yapacağız? Kızıl kum biyomu gidip oradan malzeme kazacağız. Orada maden, hani madenler etrafı çok olduğu için, madenler dışarıda açıkta olduğu için ben bu konuşmayı harbi unutmuşum. Konuşmayı bayağı unutmuşum. Fırın vereyim abime. Şöyle koydum pişerken biz de malzememizi yapalım. Otun hepsini oraya mı koyduk? <laughs> Çok zekiyim, bravo. Nasıl bölüyorduk lan biz bunu? Shift sağ mıydı? Hayır. Heh, bu kadar yeter bize. Yapma bunu öyle. Pişir. Tabii kazma. Şunları şöyle atıyorum. Ama geri alacağım. Çünkü ben ilk malzemeleri seven biriyim. Alalım şunları. Şöyle. O arada da bunlar pişerken iki odun kıralım. Kayıtta inşallah sıkıntı olmaz. Pişiriyor güzel, tamam, güzel, beğendim, tamam. Hemen şunu şöyle. Blok. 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 Zıplama tuşuna yer tuşuna basıyorum ya. Güzel, tamam. Hemen şunu şöyle alalım. Aldık ve yolcudur Abbas bağlasan durmaz.
Ben bu seed'i sevdim. Yeri de sevdim. Çadır yapasım var. Söylemiş miydim hatırlamıyorum şu an tam olarak. Bu yüzden bize öncelikle tabii ki de bol bol bir kömür bir şey lazım. Kömür, demir, makas için falan. Onun dışında hiçbir şey lazım mı? Yok. Lazım mı? Yok değil herhalde. Yeah, şimdi. Burada bir yerde maden yok mu? Oh. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Tamam. Yanlışlıkla bir tuşa bastım diyeceğim de bastım düşünmüyorum. Aha. Vallahi sabah oluyor. Oldu. Şunu alayım. Allah bismillahirrahmanirrahim. Dojatamadım. Hop. Ne o? Cadı. Alırız. Alırız, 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 alırız. Barut çıktı. İdare eder. Neyse. Ben güzel bir yün stoğu yapıp geliyorum. İnşallah. Hem etraf gezmiş olurum. Bir tık. Çok bir gezecek bir yer yok galiba. Yok. <laughs> Kırmızı boya. Bu bizim işimize yarayacak. Yün. Yün. Bana inanmazsın. Böyle tekrar söylüyorum. Hayatımda belki hiç bilgisayar falan oynamadım uzun süreli. O yüzden acemisiyim. Hani mouse'un falan kaymasına falan şey yapmayın. Kaymasına falan. Zaten normal şeyde Minecraft'ta dokunmatikte oynanması için tasarlandığı için Minecraft B böyle bir hafiften kayma var. Mouse ayarında. Ya da ekran ayarında neyse. O yüzden beni yargılamayın. Oha! Burası çok iyi lan. Oha! Burası çok iyi bu arada. Nerede? Böyle değişik bir şekli var ama çok iyi gider. Oy, ben buraya kuruluyorum. Ben buraya kuruluyorum. Seninle çadırın temellerini bir atalım. Şuraya mı yapsam? Şuraya yapacağım. Şuraya alalım. 5 blok lazım.
Şöyle. Üçlü. Şöyle. Evet. <laughs> Hepsini kullandık burada. Topladığımız her şeyi çadırın bir duvarına kullandık. Belli ki ben <laughs> bir de kasmam gerekiyor. Demir. Ah be, bir tane demir parçası mı eksik iki demir yapmam için? Şaka yapıyorsun. Şaka bu. Hatta 2-3 tane full dolu. Oy. Çok iyi bu arada. Su ezer, öldür. Mesela normalde şuralara yün koyacaktım ama ben vazgeçtim. Şöyle alayım şunları. Buraya değil, pardon. Şuraya. Şunu ve şunu alayım. Buraya çit koyacağım. Fikir değiştirdim. Ve bir blok altın kazacağım. Şöyle yapalım. Tamam. Buraya. Hadi. Öncesine. Tamam, doğru. Ondan sonra şöyle shift basıp şöyle doğru. Yok yok, niye o özellik bende yok. Buraya. Buraya hop hop. Ne? Sonra tekrar burası, burası ve burası kırıyoruz. Sonra neydi? Kırmızıya çevirmemiz gerekiyor. Şunları. Bir kısmını şöyle bir kırmızı çevirelim. Bir kısmını çevirelim. Tam oturdu burada. Yetecek mi? Yetmeyecek burada. Kırmızı boya. Yetmeyebilir. Zaten buraya şey lazım. Yok. Böyle miydi? Şöyleydi galiba. Evet, böyleydi. Şuraya şöyle, buraya böyle. Sonra bir daha bize boya lazım. 9 tane yetecektir. Tam yetecek belki de. Bir daha şunu şöyle çevireyim. 9 tane yünümüz. Yeter herhalde 7 tane ya. Yetmezse sonra tamamlarız.
Şunu buraya, buraya, buraya. Bir tık çit. Çok az. Şöyle. Çıbık değil mi? Allah, çite basıp neyse. Çite basmayacaktım neyse. Buraya, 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 şuraya, buraya, buraya. Tamam, güzel. Altına sonra bir tahta mı lazım? İkisi de tahta lazım. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Bu dünyamızın, pardon, güzel Türkiye'mizin yandığı günde nasıl gidiyor? Yandığı zamanda. Gününüz nasıl geçiyor? Benim çok kötü geçiyor. Çünkü dünya yanıyor. Yani bayağı harbiden Türkiye'de bayağı dünya yanıyor ya. Dünya bayağı yanıyor lan. Sen abartıyor falan diyecek ama abartıyor falan diyebilirsiniz ama pardon, abartıyorsun diyebilirsin ama harbi bayağı yanıyor lan. Çevirmiş değil mi? Oldu mu? Evet. Şuraya kazıyoruz. Hemen şunları şöyle 4 4 blok. Şöyle. Şöyle. 1. Envanterimde öbür, burada. Bu da buraya. Sonra yatağımızı alalım ve buraya taşıyalım. Neresi olsun? Sağ taraf şey olsun. Şurası güzel. Ve bir uyuyalım ve spawn point'imizi de buraya alalım. Tamam. Uyuduk. Buraya bir fener yapacağız. Aklımda o vardı. Hemen şuradan iki tane fener yapabilecek kadar şeyimiz var. Malzememiz var. Böyle iki tane olsun. Ondan sonra şuralara ufak bir dokunuş. Şöyle çevresim var. Şöyle dönük olsun. Daha bir değişik ve tarz duruyor.
Değişik tarz duruyordu abi, böyle bir değişik. Aslında böyle olur yani, bilmiyorum. Neyse sonra şöyle bir shift, şuradan bir hepsini yaptık mı yaptık. Hı? Buraya üstü üstünü açmayacağız artık. Ne yapacağız? Açmayacağız. Şuraya da belki bir şeyler koyarız falan böyle. Olabilir. Biz şuraya şey atarız. Yani onları da yapalım. Onlar şimdi ne lazımdı? Çubuk ve yarım blok. Buradan başladı lan. Şöyle. Hayır hayır, no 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 no. Öyle değil. Tamam. Güzel. Ufak bir dokunuş daha. Çok küçük bir dokunuşumuz daha var. Yatağımıza bir şey yapasım var. Ve şöyle. Voila. Güzel oldu. Bence oldu. Her arkasında kapatsak falan daha güzel olacak da. Hatta kapatalım al. Ben bilmiyorum, çok gıcık oldum oraya. Çok güzel olmadı orası. Öyle. Tahtamız var değil mi? Yok mu? Harbi misin? Nasıl yok lan? Neyse yarım blokla kapatırız biz. Ki oraya ihtiyaç da olmayacak zaten. Ver şunu. Şu an sanki saplama gibi yapabilir miyiz lan şuna şöyle? Ekstra depolama olur diyeceğim de. Bakayım. Bence oldu biliyor musun? Şöyle uzunlamasına falan. Bence olur. Hop. Bu fıçı burada güzel durdu bence ama. Hani böyle bir dişi sanki buraya gömülmüş gibi duruyor. Allah, bilmiyorum. Böyle yaparız ya. Tamam böyle.
O zaman bakayım. Güzel gibi vallahi vallahi. Bugün bu kadar. Gelecek bölümde o zaman bugün bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beni destek için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hepinize hoşça kalın. <laughs> Hepinize hoşça kalın diyorum. Bay bay.